Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Story'de oynayacağız. Arkadaşlar 5 tane farklı oyunu var. Bu arada ilk baştan söyleyeyim, sevdiyseniz yani videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun. <clears throat> Ve daha uzun videolar için like atmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ilk başta bu arkadaşlar şey adı nedir? Maç oyunu işte, anladınız siz. Şu iki kişi, şu sağdakileri ben yönetiyorum galiba. İşte şu mavi tuşun olduğu yeri ben yönetiyorum arkadaşlar. Allah, gol yedik. Arkadaşlar ben burada yenebileceğimi düşünmüyorum. Arkadaşlar durdurduğum için özür dilerim. Reklam çıktı arkadaşlar. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Siz sıkılmayın diye, boşu boşuna uzamasın diye. Allah. Kanka kaleci. Vıy. <laughs> Arkadaşlar adamlar çok salak değil mi? Resmen adamlar kendi kalesine gol at. Adamın çişi mi geldi benimkilerin? Tövbe estağfurullah. Benimkilerin çişi geldi. Oha. Pardon. Abla seni yeneceğiz abla. Abla. Öl. Olmadı. Çişinizi niye tutmaya çalışıyorsunuz? Tuvalete gidin bari. Ya kafa atın demedik topa. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar adamlar çok salak. Vıy. Arkadaşlar ilk videomda böyle olsun istedim arkadaşlar. Adamlar çok salak. Oynamak istemiyor bu oyunun insan. Tabi oyunun 5 oyunu var. 5 oyunundan 3, 4 oyununu çalıştırabiliyorum ben sadece. 5. oyununu çalıştıramıyorum. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikide bir durduruyorum çünkü bu oyun çok reklam içeriyor. Yani niye durdurduğumu da size söyleyeyim. Benim adam sağdan çıktı. İşimiz bitti. Adamlar niye durmadan kendi kafasına göre zıplıyor anlamadım.
Ben kaleciyim. Sizin işinizi bitireceğim. Kaleci gücü. Adam pipimi öpme sapık adam. Sapık adam. Sapık adam. Ha! Yaşasın gol. 2-1 öndeyiz. Arkadaşlar oyunda yukarıda çok fazla reklam çıkıyor. Onları engelleyemiyoruz. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Hangisi benim anlamadım şu an. Üçünde rengi aynı. Aa, ben buymuşum. Ortadaki benim arkadaşlar. Yes. Oo, karşımızda çok iyi oynayan birisi var galiba. Oo, kafa vuruşu dış. Kafa olmadı ama. Ya. Ya. Gol. Lol. Gol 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 gol. Ha. Arkadaşlar adamım sağdan çıkacak. Arkadaşlar videonun başlığı belirlendi. Adamım sağdan çıkacak. Lalinya, Lalinya. Vay şansa bak benim karakterin. Abi, abi. Yes, yes. 5-1 öndeyiz. Yalnız nerede 5 olduk anlamadım. Arkadaşlar. Bu eli biz kazanacağız. Hiç bu oyunda kazanamadım ben. Allah, kafa vuruşu. Arkadaşlar yukarıdaki reklamlar için tekrar özür dilerim. Ne kadar özür dilesem olmaz arkadaşlar. İlk videomuz için bir şerefine bir arkadaşlar daha hiç abonemiz olmadığı için bir lütfen en az en çok 5 like istiyorum ya. Ya hiç en azından bir like bile olur ya. Arkadaşlar çok küçük bir ailemiz olacak. Eminim çok gelişemeyeceğiz arkadaşlar. İlk videomuza özel tabletimdeki bu oyunu oynamak istedim arkadaşlar. Bu arada ikinci videomuz arkadaşlar unutmayın. İkinci video Roblox olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar duruyor. Evet arkadaşlar geldim. Yine reklam çıktı arkadaşlar. Böyle, böyle iş olmaz. Neyse arkadaşlar öbür oyununa geçelim bunun. Arkadaşlar bu oyun tek başınızda da oynayabilirsiniz. İki kişi de oynayabilirsiniz. Öbürü de öyleydi. Arkadaşlar bu tek oyun olarak da bilgisayarda falan bulabilirsiniz. Bu oyunun içinde varmış. Ben sadece o oyunun öbür futbol oyununun olduğunu sanıyordum. Sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Bu sesi hiç duymamıştım. <laughs> Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar geldim. Ya arkadaşlar şu sese gıcık oldunuz mu siz? O müziği. Dış ses olsa hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar sesim gelmiyor galiba. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Allah. Ya yapayım böyle işi ya. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar geri geldim. Yine reklam giriyor arkadaşlar. Gıcık oluyorum siz. Oluyor musunuz reklam girmesine? İkide bir durdurmak zorunda kalıyorum. Sizin de canınızın sıkıldığını düşünüyorum ve bunu da kaybettik kesin. Arkadaşlar biz bunu da kaybettik. Ben kazanabileceğimize inanmıyorum. Baksanıza arkadaşlar. 3-2 yenilebilir mi? Arkadaşlar yine aynı reklam. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada mavili benim. Mavili. Ya bunu da kaybettik ya. Kaybedeceğiz. İnşallah oyun arasında reklam girmez. Al sana adam. Pipine pipine. Kaybettik. Kesin kaybedeceğiz biz bu oyunu. Ya ben inanmıyorum ki biz kazanamayacağız bu oyunu. Kazanacağız mı yoksa? <laughs> Artık azıcık ümidim var. Azıcık ümidim var. 3 tane peş peşe atamayacağımı düşünüyorum. Abi olur mu burada? Arkadaşlar şansa bakın. Arkadaşlar şansa bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar 3. oyunumuza geçelim. 3. oyunumuz çok saçma arkadaşlar. İsterseniz bakalım. Durun buradan değildi. Şuradan pardon.
Girdim arkadaşlar. Şimdi tek kişi açıyorum. Arkadaşlar bakın. Öbür kişinin rengine değmemeye çalışıyoruz. Ben maviyim. Kırmızı oyun. Ve kırmızıyı kaybettirdik. Bu arada öbür kişinin rengine değil. Arkadaşlar ikide bir reklam çıkıyor. Durduruyorum ya. İkide bir durdurmak zorunda kalıyorum ya. Canım sıkıldı artık durdurmaktan. Yoruldum da. Ya adamın kafası kopuyor öldürdüğümüzde ya. Ya bir de mor oluyor bizim yerimiz ya. Ben moru sevmiyorum. Mor rengi. Ne bileyim. O kadar da çok sevildiğim sevmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi like para kazandırmıyor arkadaşlar. İlk videomuzdan da söyleyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar like para kazandırmıyor arkadaşlar. <clears throat> Çoğu YouTuber bunu söylüyor ama siz inanmıyorsunuz. Bu doğrudu arkadaşlar. Ben de inanmıyorum. Like para kazandırmıyor. Ben de inanmıyorum like kazandırdığına. Ama like kazandırmıyor arkadaşlar. YouTuber olunca anlıyorsunuz. 4-3 yeniyoruz. Ve ikide bir reklam çıkıyor. Yapayım böyle iş. Arkadaşlar bu arada video 14 dakikalık olacak. Buna devam etmeyelim. Başka bir tanesine geçelim. Şimdi bundan devam edelim. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim. Arkadaşlar bakın. 4 kişi arkadaşlar. 4 kişi. Sarı tank benim. Kırmızı öbür tanklar düşmanım. Böyle şu kendi renginizin tuşuna basarak böyle adamlara saldırabiliyorsunuz. Durmadan basınca da hareket ediyorsunuz. Kırmızılı adam beni öldürdü şimdi. Ben mavili adamı öldüreceğim. Mavi, mavi, mavi. Ben mavi sevmem. Ben daha çok açık yeşil ve şey severim. Turuncu. Turuncu isterim. Turuncu.
Arkadaşlar şu an birinci olarak gidiyoruz arkadaşlar. Sadece birisi öldürmeyi başardı bizi. O kişi de sarı. Tek killini ve ilk killini ve son killini bizden çıkardı arkadaşlar. Şu an biz 300. Öbür kişiler bir kill alabilmiş sadece. Ve birinciyiz. Durduruyor. Geri geldim. İkide bir reklam çıkıyor. Siz de sinir oluyor musunuz? Bu arada 12 dakika olmuş daha. Ve birinciyim. Arkadaşlar en sevdiğim oyun olduğu için en uzun bunu oynayacağım. Zaten oynayış elimden anlayabilirsiniz. İki el. Ha, sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Sesim oyunun sesi yüzünden az geliyor olabilir. O yüzden ilk videomuzdan dolayı yani belki ikidir, belki birdir, bilemeyiz. Ama ben bir diyeceğim. İlk videomuz diyeceğim. Ya sarılı, sarı. Sarılıya gıcık oldunuz mu arkadaşlar siz? Ben çok gıcık oldum. Yani şu maviye de bir gıcık olmadım demeyin. Yes, birinciyiz. Hıncımı senden çıkartacağım sarılı. Hıncımı senden çıkartacağım. Birinciyim. Arkadaşlar video 14 dakika oldu. Bu yüzden videoyu durdurmak istiyorum. Bu yüzden herkese iyi günler. Oyun like atmayı, abone olmayı unutmayın ve herkese bay bay.